Sekülerleşmeye nominalist anlamda çok büyük umut ve ümitler yüklemek bana kalırsa doğru değil. Evet, sekülerleşmenin parametreleri kamusal faydaya dönük parametreler, ortak hayatı iyileştirmeye dönük umut vaat eden parametreler. Fakat biz bu parametreleri kuralsız, yağmacı, sosyopatik bir zeminde işlettiğimiz sürece bunlardan fayda değil zarar, ümit değil yeis doğar. Sekülerleşmenin inkar edilemez bir gerçekliği var. Evet, bu gerçekliğin belirli bir kavramsal ve olgusal parametresi var. Bunu da inkar edemeyiz. Bu parametreler her gün hayatımıza daha fazla giriyor. Evet. Fakat bu parametreleri hangi formla, hangi kurumsallıkla, hangi kural ve kaideyle hayata geçireceğiz ve bunu bir ortak sözleşmeye, mutabakata bağlayacağız? Bana kalırsa esas sorunlu yer burası. Caydırıcı bir hukuk sisteminiz yok. Kural ve kaideyi uygulayan bir bürokratik devletiniz yok. İnsanlar hayat ve devletle ilişki kurduğu tüm zeminlerde vurkaç taktiği üzerinden bir dinamikle hayatı şekillendiriyor. Böyle bir davranış kodumuz var. Yani devlet ve devleti idare edenler eline imkan geçtiğinde milleti çarpıyor, tokatlıyor. Milletin çeşitli fertleri de devleti ele geçirdiğinde devleti tokatlıyor, devleti çarpıyor. Şimdi böyle bir düzende bizim karşılıklı vurkaç sosyopatisinden nasıl bir faydalı sekülerleşme çıkaracağımız sorunsalı karşımıza geliyor. Dolayısıyla buradaki esas mesele sekülerleşmenin kavramsal olarak bize vaat ettiği umut ve ümit değil, bize işaret ettiği yarar ve fayda değil, daha çok bunları belirli bir kural ve kurumsallığa bağlayamadığımızda karşımıza çıkacak ortak zarardan bahsetmek lazım gelir ki bu zarar bence geleneksel hayattan daha aşırı, daha radikal ve daha yıkıcı olabilir.